Gerçekten yayınlayacak mısınız bunu? Hangi medya bu mesela?
Özgürsünüz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Özgür müyüz?
YouTube kanalı.
Şimdi bakın bir şu uzun sokağa bir bakın. Bir trafiğe bakın. Ee, Euro'ya Euro yukarı gidiyor, dolar yukarı gidiyor. Bu kadar e, zam geldi mesela. Her şeye zam geliyor. Benzine, e, motorine bu kadar zam geliyor. Ama yine on kilometrelik yolu bir saatte geldik. Bizim gerçekten e, arabamızın tamir ihtiyacıyla dolayısıyla geldik buraya. Ya bu nedir bu kalabalık? Yani millet nafileri ağlamasın. Bu para var herkeste. Ama şunu söyleyeyim mi? Recep Tayyip Erdoğan bu memleketten gittiği zaman insanlar o zaman değerini anlayacaklar. Allah muhafaza öyle bir şey olmasın da. Özal'ı da küçükken gördüm. Onun şekil, onu da aynı şekilde söylüyor. Erbakan küpleri doldurdu dediler. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın işte o kasayı boşalttı dediler. Allah aşkına bir bir dedelerimize bir soralım ya. Bir dedelerimize soralım ki bu memleket nasıldı, ne hale geldi? Bence memleket refah bir memleket şu anda. Vallahi de billahi de öyle.
Geçim sıkıntısı olduğunu söyleyen insanlar neden böyle konuşuyorlar?
Geçemiyoruz. Geçim sıkıntısı yok. Geçim sıkıntısı yok. Asgari ücretten çalışıyoruz. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Sadece geçim sıkıntısı yok kardeşim. Alışkanlıklarımızdan vazgeçemiyoruz. Ben küçükken babam bana bir beyaz lastik aldığı zaman onu ben bir hafta giymezdim. Yastık altına koyardım da öyle giyerdim. Şimdi portmantoyu atıyorum, vestiyeri atıyorum. Bir bakayım ne, ne giyineyim bugün acaba, pantolonumun altına dar pantolon, geniş pantolon hangisi? Yani kombin yapacağım. La bırakın ya. Allah aşkına ya. Allah Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin.